Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 30 Haziran 2021 Çarşamba, Haziran ayını geride bıraktık. Merkez Bankası'nın vadeli işlemler opsiyon piyasasındaki Haziran kontratında bu ay Merkez Bankası'nın yüzü güldü. 8 lira 81 kuruş ortalama satış kuru olarak belirlenmişti. Şu an itibariyle 8 lira 68 kuruştan ayı kapattık. Tabii Merkez Bankası bu kontratta hiç olmazsa Mart'tan beri zarar ettiği bu kontratta son anda yüzünün gülmesi için çok ciddi tazyik uyguladı. Son bir haftadır swap anlaşmaları ve altın ve döviz hesapları ile ilgili değerlendirmelerle aslında bir anlamda 3-4 kuruşluk kazanç için baskının sonuç verdiğini görüyoruz. Tabii bunun önümüzdeki aydan itibaren 1 Temmuz'dan itibaren nasıl bir kurda başka şokları beraberinde getireceğini bu baskının hep birlikte göreceğiz. Ondan evvel 2-3 önemli başlık var. Bunları anlatacağım. Sonra altın ve doları nasıl takip edeceğimizi, destek ve dip noktalarını ve direnç noktalarını işaret edeceğim ve çok daha önemli bir başlık. Pandexit, yani pandemiden çıkış dönemi. Çıkıp çıkamayacağımız, dünyanın bu krizden ne kadar hızlı toparlanacağını bilemiyoruz ama Delta varyantı, Delta Plus varyantı, Hindistan'da ortaya çıkan koronavirüs vakaları dünyanın dört bir tarafına yayılıyor. Bunun etkileri ekonomide, piyasalarda muhakkak olacak. Bu pandexit bilmecesinin, muammasının ve bir anlamda Türk lirası gibi gelişmekte olan ülkelerin para birimleri üzerindeki muhtemel etkilerini madde madde ifade edeceğim. Ondan evvel çok ilginç bir karar alındı. Cumhurbaşkanlığı kararıyla Fiyat İstikrarı Komitesi kuruldu. FİKO diye kısaltabiliriz. Fiyat İstikrarı Komitesi kararname numarası 74 bugünkü resmi gazetede yayımlandı. Ve bu komitede Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın başkanlığında kurulan bu komitede Sanayi ve Ticaret Bakanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, Tarım ve Orman Bakanı, Ticaret Bakanı ve Strateji ve Bütçe Başkanı, Cumhurbaşkanlığına bağlı Strateji ve Bütçe Başkanı olacak. Bir de Merkez Bankası Başkanı olacak. Yani 8 kişilik komitede Merkez Bankası'na da başkanına da bir yer ayrılmış, görevleri fiyat istikrarını sağlamak. Çok daha çarpıcı olan bir kanun var. 14 Ocak 1970'te kabul edilen 1211 sayılı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Kanunu. Bu kanunun 4. maddesinde aynen şöyle diyor. Bakın madde 4. Yine 2001 tarihli 4651 sayılı kanunun değiştirilen şeklindeki maddeyi okuyorum. Bankanın temel amacı, Merkez Bankası temel amacı fiyat istikrarını sağlamaktır. Banka fiyat istikrarını sağlamak için uygulayacağı para politikası ve kullanacağı para politikası araçlarını doğrudan kendisi belirler. İşte bu yetki Fiyat İstikrarı Komitesi ile Merkez Bankası'nın elinden alındı. Merkez Bankası'na da bir anlamda çöküldü diyebiliriz. Son dönemde Sedat Peker'in ortaya attığı çökme vakalarından bir benzeri daha aslında siyasetin Merkez Bankası'na müdahalesi şeklinde karşımıza çıktı. Fiyat istikrarı bu şekilde sağlanmaz. Maliye Bakanı'nın başkanlığında bir komitenin bir üyesi ise Merkez Bankası para politikası araçlarını faizi indirmek ya da yükseltmek, döviz ihalelerini, döviz satış, döviz alış ya da munzam karşılıklar pek çok para politikası kurulunun yetkisinde bulunan hala kanuna göre Merkez Bankası'nda olan bir yetki nasıl bu komiteye devredilebilir? Ve bugün itibariyle bu da devredildi. Geçmiş olsun, bu Merkez Bankası bağımsızlığının üzerine beton dökülmüştür. Diğer tarafta varlık barışı 6 ay daha uzatıldı. 1 Ocak 2022'ye kadar yurt dışındaki gayrimenkullerinizi, menkul kıymetlerinizi, sermaye piyasası araçlarınızı, dolarınızı, euronuzu, sterlinizi, altınınızı, gümüşünüzü, pırlantanızı getirebilirsiniz. Hiçbir şekilde sorulmayacak. %1 vergi ödeyeceksiniz gelir idaresine. Bunun ötesinde bu sisteme girmiş olacak. Türkiye'de de şirketlerinize ait gelir ve kurumlar vergisine tabi olduğu halde onun dışında tutmuşsanız kazançlarınızı, varlıklarınızı, bunlar için de bu geçerli. Aslında bir anlamda Sedat Peker'in, Sezgin Baran Korkmaz'ın ve diğer isimlerin Türkiye'de nasıl kara para akladığına dair ortaya attığı iddialar, ifşaatı gösterdi ki Türkiye aslında kara para aklama merkezi, üssü cennet haline getirilmiş. Varlık barışı da bunun aslında kanuni bir kılıfı oldu. Bu diğer tartışma bir yana, bu kategoriye giriyorsanız böyle bir imkan 6 ay daha size sunuldu, haberiniz olsun. Diğer tarafta benim yetmez ama evet diyebileceğim olumlu bir adım atıldı. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bir anlamda tasarruf genelgesi yayınlandı. Tabii Tasarruf genelgesinin birinci maddesinde sınırlamalar, ikinci maddesinde diyor ki Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği ve personel ve idari işler bundan muaftır denilerek daha ilk dakikada hemen bir istisna getirilmiş. Ama ne olursa olsun 2023 sonuna kadar kamudaki araç sayısının %20 indirileceğinin, azaltılacağının bir hedef olarak konulması olumludur. Gelin görün ki bu konu, bu tasarruf araba saltanatı, makam arabası saltanatı meselesi bir genelgeyle çözülemeyecek kadar kangren haline gelmiştir. Sadece kamu iktisadi teşebbüslerinde ya da kamu kurumlarında değil, belediyelerde de çok ciddi bir israf vardır. En düşük model Volkswagen'ın veya Audi'nin, Mercedes'in, BMW'nin, bundan aşağıya da bilmiyor kamudaki bu makam araçlarını kullananlar. Sadece arabayı almak ya da kiralamak yetmiyor. Kamuda şu anda 400 bin, yine belediyelerde bir o kadar, toplamda 1 milyon 200 binden fazla bir araç parkı var. Kira bedeli ödüyoruz. Kamunun demirbaşındaki 110-120 bin arabadan hariç böyle bir boyutu var. Diğer tarafta Almanya gibi dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi 7-8 bin makam arabasıyla kamu hizmet veriyor. Ama gelin görün ki Türkiye'de bu işte fersah fersah üstünde bir rakamla bu saltanat devam ediyor. Bunun böyle yürümesi mümkün değil. Böyle bir iyi niyet manzumesiyle bu hallolmaz. Bugün kanun çıkarılacak, denilecek ki şu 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 maksatlar dışında, şu ünvanların haricinde hiçbir şekilde kamuda belediyeymiş, il özel idaresiymiş, valiliklermiş, kaymakamlıklarmış. Nedir efendim? Yani valinin arkasında 8-10 koruma, eskortu, danışmanın bilmem hep kullanıyorum Çemişgezek mal müdürünün altında makam arabası, bunun koruması, benzini, sigortası, kaskosu, vergisi, kirası. Vatandaşın buna lüksü, takati yok ki. Buraya harcanan paranın bütçenin içinde çok yüksek bir meblağ tuttuğunu artık görüyoruz. Dolayısıyla olumlu bir adım ama keşke daha radikal bir karar alınsaydı. Keşke daha net bir sınırlandırma getirilseydi ve yarından itibaren bunlar satışa çıkarılıyor denseydi daha iyi olurdu. Dediğim gibi maalesef muhalefet partilerinin kazandığı belediyelerde de bu makam arabası saltanatı ile ilgili çok fazla değişiklik olmadı. Belli belediyelerde önemli adımlar atılsa da toplamda yekünde bir değişiklik olmadı. Peki diğer tarafta bu hani piyasalarla ilgili gün sonu, artık ay sonu kapanışına baktığımızda Dolarda 8.68 seviyesindeyiz ama dolar için artık destek noktalarını bir önceki programda da belirtmiştim. 8.65, 8.61, 8.59 önemli destek. Hatta göreceksiniz ki 8.72 üzerinde ana bir destek noktası daha oluşacak önümüzdeki haftalarda. Bunun için 14 Temmuz'daki Merkez Bankası faiz kararını bekliyoruz ama orada eğer Haziran ayı enflasyonu %16,5'tan daha aşağıya doğru gelirse göreceğiz ki sembolik faiz indirimine başlayacak Merkez Bankası. 8.68, 8.71, 8.75, 8.79 ve 8.80 tarihi direncini, o rekor seviyesini takip ediyoruz. Dolar endeksi bugün 92.33 seviyesine kadar çıktı. Oradaki yükseliş biraz altında satış getirse de Euro dolar paritesi 1.1859, 1.1849, 1.1909 arasında salındı. 1.17 ile kaba taslak söylüyorum 1.23 arasındaki o salınımı takip edeceğiz. Euro 10 lira 28 kuruşla 10 lira 41 kuruş arasında seyretti. 10 lira 30 kuruş civarında. Gelelim altına. Altının anlık grafiği eşiğinde de aktaracağım. Altında aslında gerçekten tam bir balinaların küçük yatırımcıları silkeleme operasyonu devam ediyor. Bu kadar belirsizliğin devam ettiği, birazdan ayrıntılarına gireceğim. Pandexit döneminde pandemiden çıkışla ilgili belirsizlikler, velev ki salgın geride kalsa bile oluşacak başka arz tarafındaki sıkıntılar, enflasyon artışı, borsalardaki bu şişen fiyatların nasıl normale döneceği, Amerikan Merkez Bankası başta olmak üzere büyük merkez bankalarının bu normalleşmeyi nasıl sağlayacağına dair kocaman soru işaretleri ortada dururken altının bu kadar düşmesinin izah edilecek bir tarafı yok. Altın 1753-1764 dolar arasında gün içerisinde salındı. Ama aşağıda 1754, 1750 ve 1745 dolar desteklerine dikkat dedim. Twitter'da bunu paylaştım. 1745 dolar altına inerse bugüne kadarki yukarı yönlü beklentimizi tadil etmemiz, değiştirmemiz gerekebilir ve orada satış zararı kes talimat stop loss dönemine geçebiliriz. Ama henüz bu noktaya gelinmedi. Yukarıda 1770, 1775, 1782 ve 1785 dirençleri var. Fakat borsaları kısmen yukarıya doğru taşıyıp orada bir boğa tuzağıyla zirvedeki fiyatları birilerinin önüne yıkmak ve oradan hızlı bir şekilde altının onsunu, külçe altını buralardan toplayıp altında yeni bir rallide kazançlarına kazanç eklemek istediklerini altında kimler var başlıklı programda da aktarmıştım. Bunu tekrar altını çiziyorum. 24 ayar altın için 489-493 destekleri çalıştı. Yukarıda 497-501 lira dirençleri var. Ama ne olursa olsun Kur etkisiyle önümüzdeki günlerde eğer 1750 desteğin üzerinde 1800 üzerine doğru gidebilirse altın, ama bunun hala bir arayış içinde olduğunu görüyoruz. Büyük yatırımcıların satış baskısıyla küçük yatırımcıları tedirgin ettiğini görüyoruz. Eğer kârdaysanız kârdaki bazı pozisyonlarınızı kapatıp bu seviyelerden tekrar yeni bir vade açabilirsiniz. Gümüş 26 doların üzerinde. Gümüşte 25.89 desteği, yukarıda 26.70 ve 27.09 dirençleri var. Gramda da 999 ayar, gramda da 7 lira 29 kuruş. Aslında hem altının gramında hem gümüşün gramında birazdan anlatacağım o belirsizlikler sebebiyle fırsatlar önümüzde duruyor. Gelelim bu pandexit nedir ne değildir? Pandexit hem fırsat hem tehdit diyor Uluslararası Ödemeler Bankası Genel Müdürü Agustin Carstens ve aşılamanın hız kazanmasıyla birlikte dünya salgından kaynaklanan ekonomik yıkımın yaralarını beklenenden hızlı sarıyor tespitini yapıyor. Ancak salgından çıkış için belirsizlikler devam ediyor. Emtia, işte bakırdan petrole, diğer tarafta tarım emtialarından gıda fiyatlarındaki artışın yanı sıra son zamanlarda yaşanan fiyat artışları büyük oranda baz etkisi, geçen yılki o çöküşün etkisi ve tedarik sıkıntılarından kaynaklanıyor. Artan enflasyonla beraber gelişmekte olan ülkelerin para politikalarında düzeltme yapmaları gerekebilir. Devam ediyor uyarılarına. Bunu yapmayan ülkeleri sermaye çıkışı ya da kurda değer kaybı riski bekliyor. Gelişmekte olan ülkeler kimler? Bizim gibi Güney Afrika, Brezilya, Rusya, Hindistan, Endonezya, Çin vesaire. Yani eğer diyor bu pandemiden çıkış dönemindeki bu büyük merkez bankalarının alacağı kararlara eğer uyum sağlayamazsa, yani aslında demek istiyor ki bırakın Türkiye'nin faiz indirimi yapmasını, faizi arttırmak zorunda kalabilirsiniz ki Rusya'dan Endonezya'ya kadar bazı merkez bankaları yavaş yavaş faiz artırımlarına başladılar. Biz maalesef faizi indirmemiz gereken dönemde artırdık. Çünkü bizler geçen yılki o talimatla faiz indirimi yaptığımız dönemin o hızlı büyüme, kağıt üstündeki tüketerek büyümenin, konut satışları, araba, ithal araba satışlarıyla gelen büyümenin bedelini yüksek enflasyon ve yüksek kur ve yüksek faizle ödüyoruz. Şimdi eğer diyor bu uyum sağlamazsanız diyor kur şoklarına hazır olun. Bakın Türk lirasını bekleyen bir şok önümüzde görünüyor. Dolar güçlenecek. Gelişmekte olan ülke para birimleri üzerine baskı artacak. Ülkelerin kredi notları düşebilir. Daha önce burada tabloyla göstermiştim. S&P, Moody's ve Fitch'te bizim notlarımız, bulunduğumuz lig Papua Yeni Gine, Ruanda, Kamboçya, Arnavutluk, Bangladeş gibi ülkelerle bir aradayız.
Merkez bankalarının devlet tahvili pozisyonları hiç olmadığı kadar şişti. Bizim Merkez Bankamız dahil dünyadaki Fed ve diğer merkez bankaları şirketler batmasın diye, bankalar batmasın diye bu kağıtları aldılar. Kamu kısa vadeli faiz artışlarına karşı daha hassas. Aslında bizim hazinemizi de etkiliyor bu faiz artışı. Bu tablo bir noktada fiyat istikrarını ve finansal istikrar tehlikeye sokabilir. Yüksek sürdürülebilir büyüme politika normalleşmesini önemli derecede kolaylaştırabilir. Keşke böylesine sürdürülebilir bir büyüme dönemine girebilsek. Pozitif reel faizden başka çare yok diyor Uluslararası Ödemeler Bankası Genel Müdürü. Daha fazla büyüme vergi gelirlerini arttırır, ekonominin büyüklüğüne oranla borç miktarını düşürür ve verilen desteklerin maliyetini düşürür. Keşke bu büyümeyi kalıcı şekilde sağlarken dış ticaret açığı, cari açık vermesek. Mayıs ayı dış ticaret tablosu açıklandı. 16'ya kabataslak 21, 16 milyar dolar ihracata karşılık 20 milyar dolar ithalatımız var. 4 milyar dolar cari açık ve dış ticaret açığı veriyoruz. Pozitif reel faizlerle beraber iyi işleyen bir ekonomi sermayenin daha verimli dağılmasına yardımcı olabilir. Ama biz pozitif reel faiz veriyoruz ama fakat diğer taraftan hükümetin, sarayın faiz indir baskısı var Merkez Bankası'na. Yani bu şu anda %19 politika faizinin %16'ya doğru indiğinde muhtemelen biz %18,5-18'e doğru çekildiğini göreceğiz. Dolayısıyla bizim gibi döviz açığı olan eksi 57 milyar dolar net döviz rezervi Merkez Bankası'nın bu seviyeye indiğini daha önce ifade etmiştim. Şimdi hazinenin borç stoğu 2 trilyon 1 milyar TL. Borcun içinde döviz ve altının payı %57-58, 135 milyar doları hazinenin altın ve döviz borcu. TL cinsinden borçlar 843 milyar TL. Görüldüğü üzere hazine de dolarize olmuş. Hani bize diyorlar ya vatandaş niye dövizleri, döviz hesaplarını, döviz mevduatını bozmuyor? Hatta bunun için bankalara Merkez Bankası diyor ki ya munzam karşılıklarda TL'yi indirebilirim ama döviz için arttırabilirim. Dolayısıyla döviz mevduatına çok yüklenmeyin. Hatta bunları caydırın. Gerekirse bunları bize verin biz kullanalım demişti Merkez Bankası Başkanı geçen hafta Banka Genel Müdürleri yaptığı toplantı ve bunun çok tehlikeli olacağını ifade etmiştim. Merkez Bankası zaten altın swap'ı yaparak altın rezervlerini de satmaya başladığını ilan etmiş oldu 2 hafta evvel. Diğer tarafta yani bu belirsizliklerin ortasında biz bugün artık kısa çalışma ödeneği bitti, ücretsizim bitti, işsizlik maaştan faydalanamayanlara ödenen nakdi ücret desteği ile birlikte işverenin çalışanı işten çıkarma fesih yasağı da sona erdi. Bu gece resmi gazetede Yani 1 Temmuz tarihli resmi gazetede bunlarla ilgili bir karar çıkmazsa mevcut işsizlerimiz, mevcut fiili olan işsizi olan işsizlerimiz resmi işsizlik rakamlarına da dahil olacak ve işsizlik patlaması olacak. En azından bunun yıl sonuna kadar da uzatılması lazım. Ben hani altında doların güçlendiği bir dönemde son programda sepetteki döviz ağırlıklı sepette altın ve gümüşün de %10-15 civarında %20'ye kadar bulundurulabileceğini, gelecek vadeden iskontolu iyi seçilmiş yurt dışı ve yurt bizim borsamızdan, yabancı borsalardan seçilmiş iyi hisselerden, koronadan, salgından çıkışta yükselecek sektörler, turizm, hizmet, yine tarım ve yer yer bankacılık, bunların hala bizim için erken ama dünyada toparlanan ekonomiler açısından bakıldığında bu tercihler yapılabileceğini, %10 civarında bu hisselerden bulundurulabileceğini ifade ettim. Risk sevenler için kripto paralarda biraz daha düşüş sonrasında uzun vadeli Ethereum ağırlıklı Bitcoin tercihi yapılabileceğini ifade etmiştim. Bu senaryoda değişiklik yapabilecek bir durumda değiliz. Çünkü belirsizlikler hala çok fazla. Siz siz olun. Hani günübirlik grafikleri takip edin ama ana sepetinizde, yatırım sepetinizde, stratejinizdeki değişiklik için eğilimi birlikte takip etmemiz lazım. Cuma günü açıklanacak olan Amerika'daki tarım dışı istihdam verilerinin bu mevcut tabloyu çok fazla değiştirecek radikal bir yükseliş ya da düşüşe işaret edeceğini zannetmiyorum. Çünkü Fed zaten toparlanmanın başladığını ama sınırlı bir toparlanma olduğunu ve belirsizliklerin işte delta varyantı ve diğerleri salgının, virüsün nasıl etkileyeceğini göreceğiz. İsrail'de enfekte olan 3 kişiden birinin 2 doz BioNTech aşısı yaptıranlardan olması endişeleri daha da arttırıyor. Bazı ülkeler, işte Türkiye 6 ülkeden Hindistan başta olmak üzere Türkiye uçuşları durdurdu ki doğru bir karar. Rusya'dan uçuşlar ilginç bir şekilde devam ediyor turizmi kurtarmak adına ama turizmi kurtaralım derken birkaç ay sonra tekrar bütün sektörlerin kapandığı tam kapanma dönemleriyle karşı karşıya gelinebilir. Ki bu olmadı değil. 3 dalgada dünya bunu yaşadı, ekonomiler yaşadı. 4. dalga endişeleri ve uyarılarını hafife almayalım. Böyle bir ortamda altının, gümüşün bu şekilde dipsiz kuyuya düşer gibi düşüyor olmasının izahı yoktur. Önümüzdeki günlerde altında, gümüşte buralardan toparlanacak. Dolar, euro ağırlıklı döviz sepeti elimizin altında bulunmalı. Sabit getirili yine yatırımlarımızda mevduat ve katılım hesabı %5-10 civarında olabilir. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altta katıl butonuna tıklayarak ve Patreon hesabı üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Cuma akşamı yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.